Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ziraat Mobil Kurumsal'da nasıl başvuru yapılır, ne gibi işlemler yapılır bunlara değineceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, öncelikle Ziraat Mobil Kurumsal'a nasıl başvuru yapabilirim? Size en yakın şubeye giderek başvuruda bulunabilirsiniz. Başvuruda bulunduktan sonra size şubeden verilecek müşteri numarası ile ve telefonunuza gelen SMS onay kodunda yer alan şifrenizle uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Uygulamayı da iOS, Android cihazlarınıza indirerek yükleyebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra hesabınızı oluşturup hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Diğer sorumuz, kurumsal izleme müşterisiyim. Ziraat Mobil Kurumsal'dan nasıl faydalanabilirim veya faydalanabilir miyim? Şimdilik yalnızca kurumsal internet bankacılığı müşterileri ve Ziraat Mobil Kurumsal uygulamasından yararlanan müşteriler bu hizmetten faydalanabilir. Diğer özellikler de yakın zamanda güncellenecektir. Bugünlük videomuzun konusu bu kadardı. Bu tip içerikler için kanalımıza göz atabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.